irade, devletleri kuran irade, savaşları yöneten irade, savaşlarda galip getiren irade, güç, kuvvet Allah'tır. Ve işte burada önce Bizans yenilgiye uğradı, sonra İran yenilgiye uğrayacak. Ve bu arada da Müslümanlar Bizans yenilgiye uğrayınca ehli kitap bize daha yakın diye üzüldüler. Mekkeli müşrikler de İran bize daha yakın diye sevindiler. Bu ayet gelince bu sefer Müslümanlar sevindi. Müslümanlar sevindi. Mekkeliler inanmak istemediler. Hatta Ebu Bekir Efendimiz'e bir tanesi madem öyle diyor peygamberiniz gel dediler, bahse girelim. Eğer İran yenilgiye uğrar, Bizans galip gelirse şu kadar deve falan diye. Önce kısa süreyle bahse girdiler. Efendimiz süreyi uzat dedi ve daha sonra Allah'ın yardımıyla Allah'ın dediği çıkınca Ebu Bekir bahsi kazanmış oldu. Ve ne zaman ki Bizans İran'a galip geldi o gün işte ve yevmeydin yefrahul müminin, müminler de sevinecekler. O günde Müslümanlar Bedir zaferini kazanacaklar. Müslümanlar Bedir'de müşriklerle savaşacaklar ve Müslümanlar müşriklere karşı o gün galip gelecekler, sevinecekler ve o günde Bizans İran'a karşı galip gelecek. Dolayısıyla Rabbimizin bu ayeti de gelecekten verdiği haberde ortaya çıkmış olacak. Müslümanlar bir daha bir daha sevinmiş olacaklar. Bir nasrillah, Allah'ın yardımıyla galip geldi Müslümanlar müşriklere karşı. Yansuru men yeşâ, Allah isteyen kimseye dilediği şekilde yardım eder ve zafer, Bedir zaferi de Allah'ın zaferidir. Hatırlarsınız Enfal suresini tekrar bir daha okuruz. Allah'ın izniyle okuyalım. Ve huvel azizul rahim. Allah azizdir, Müslümanlara karşı şereflendirir. Allah azizdir, müşriklerden intikam alır. İşte günler geçti. Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret etti. Ve 2 yıl sonra da kapıştılar, savaştılar ve savaşta Müslümanlar galip geldi. Allah Müslümanlara acıdı, rahim olan Allah. Sure Rum ayet 6. Vaadallah. Bu Allah'ın vaadidir. La yuhlifullahu vaadeh. Allah vaadinden caymaz. Allah vaat etti Müslümanlara. Bizanslar İran'ı yendiği zaman siz de sevineceksiniz dedi. Ve işte sevindiler. Ve işte Bedir zaferini kazandılar. La yuhlifullahu vaadeh velakinne ekseren nâsi la ya'lemun. Ama insanların çoğu bunu bilmiyorlar, anlamıyorlar. Allah'ın ne kaderi yazdığını biliyorlar, ne de güç ve kuvvetinin sınırsız olduğunu biliyorlar.
Sure Rum ayet 7. Ya'lemune zahiran minel hayati dünya. Bu kimseler, bu insanlar, dünyacılar, dünya hayatının zahirini biliyorlar. İşte bu devlet, bu ülke savaşıyorlar. Ekonomisi böyle, siyaseti böyle. Bunun silahı böyle, bunun askeri böyle. İşte bu sonuç şöyle olur falan diyorlar. Vehum anil ahiretihum gafilun. Onlar ahiretten gaflet içindeler. Ahireti hiç bilmiyorlar. Ahiretten de haberleri yok. Dünyanın da zaten görünenini biliyorlar. Arka planını bilmiyorlar ki. Yani gerçekten arka planda Allahu Teala ne murad etti, ne istedi, niye bu devlet şimdi galip geldi, niye sonra bu galip geldi, niye bu devlet yıkıldı, niye bu devlet kuruldu, niye bu devlet şöyle oldu, niye bu devlet böyle oldu, niye bu toplum, niye bu ülke, niye bu halk, niye bu kavim, niye bu kabile bilinmez ki. Yani Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya niye attırdı Rabbimiz Teala? Onu o bilir. Kervan niye sona geçti? Onu o bilir. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atacak kardeşleri, kervan biraz sonra gelecek, onu alacak, Mısır'a götürecek. Kervan 2 saat önce geçseydi tamam, Yusuf Aleyhisselam orada kalacak, ölüp gidecekti. Kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'a bu şeyi vermeselerdi, kötülüğü yapmasalardı yine Yusuf Aleyhisselam babasının yanındaydı. Allah'ın muradıysa bu değil. Yani Allah dilediğini yapar. Allah her şeyi bilir. Sure Rum ayet 8. Evelem yetefekkeru fi enfusihim. Kendi dünyalarında, kendi nefislerinde olanı düşünmezler mi bunlar? Yani bir düşünelim kendimizi, kalbimizi, aklımızı, duyularımızı, her şeyimizi. Ma halakallahu semavati vel arda ve ma beynehuma illa bil hak ve ecelin müsemma. Allah gökleri, yeri ve arasındakileri hak olarak yarattı. Batıl, oyun, eğlence olsun diye Rabbimiz hiçbir şey yaratmadı. Ancak hak olarak yarattı. Hakça yaşayın. Hak olan Rabbinize kul olun. Hak olan Rabbinizin indirdiği hak kitaba uyun. Hak olan Rabbinizin indirdiği hak elçi Muhammed Aleyhisselam'ın yolunda gidin diye var etti. Ama ve ecelin müsemma, hepinizi de ecelli yarattı. Hepiniz bir gün ölürsünüz ve bir gün eceliniz gelir. Bunu da unutmayın. Dünyada eceli gelmeyecek toplum yok, insan yok. Ve ne kesiran minen nas bi likai rabbihim lekafirun. Ama insanların çoğu Rablerine kavuşmayı inkar ediyorlar. Ya ölmeyiz diyorlar, ölsek de bile hayat ölünce biter diyorlar. Hem öleceğiz ve hem bitmeyecek. Kafir dünya ne diyor? Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Önce bu. Ama ölüm var, o zaman dirilmeyeceğiz. Allah ne diyor? Öleceksiniz ve dirileceksiniz.
Sure Rum ayet 9. Evelem yesiru fil ard. Yeryüzünde dolaşmazlar mı? Yeryüzünde dolaşmazlar mı? Feyenzuru keyfe kâne âkibetullezine min kablihim. Kendilerinden öncekilerin akıbetinin ne olduğuna bakmazlar mı bu insanlar? Tekrar bu ayetlerle ilgili bir sahabinin, tabiinin yorumunu söylüyorum. Evelem yesiru fil ard. Yeryüzünde dolaşmazlar mı? Kur'an'da dolaşmazlar mı? Kur'an ayetlerinde, Kur'an surelerinde, Ankebut, Rum, Lokman, Secde'de, Şuara, Nemil, Kasas'ta dolaşmazlar mı? Feyenzuru keyfe kâne akıbetullezine min kablihim. Kendilerinden öncekilerin akıbetinin sonunun ne olduğuna bir bakmazlar mı? Haydi bakalım. Kur'an anlatıyor. Haydi gezelim. Kur'an'ın bize verdiği basiretle, göz aydınlığıyla. Kânû eşedde minhum kuvve. Onlar şu yaşayanlardan daha kuvvetliydi. Ve etârul arda ve ameruha ekstra mimme ameruha. Şu insanların imar ettiği şekilden, dünyadan öncekiler daha güzel imar etmişler ve yeryüzünde kalıcı eserler yapmışlardı. Nerede onlar şimdi? Ve caetum rusuluhum bil beyinat. Onlara apaçık delillerle elçiler geldi. Fema kânallâhu liyazlimehum. Allah onlara zulmeder olmadı. Ve elçiler gönderdi. Uyarıcı gönderdi, müjdeci gönderdi. Zulmetmedi. Elçisiz, uyarıcısız bırakmadı. Velakin kânû enfsehum yazlimun. Lakin onlar kendi nefslerine zulmettiler. O elçiyi kabul etmediler. Allah'ı kabul etmediler, peygamberi kabul etmediler. Sonunda Allahu Teala onları bitirdi. Sure Rum ayet 10. Sümme kâne âkibetellezîne esâ'û sû'a en kezzebû bi âyâtillah ve kânû bihâ yestehziûn. Sonra o kötü iş kimseye işleyenlerin akıbeti ne oldu? Ki onlar Allah'ın ayetlerini yalanladılar. Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlardı. Allah'ın ayetlerini inkar eden ve Allah'ın ayetlerini yalanlayan kimselerin akıbeti de işte böylece kötü oldu. Rabbim zalim değil. Rabbim rahim, merhametli. Rabbim gazabını da azabını da verirken adaletle verir. Asla Rabbim hiçbir zaman bize zulmetmez. Elçisiz, uyarısız, müjdesiz hiçbir toplumu helak etmez. Cezalandırmaz. Gönderir elçisini. Daha önce de bol bol nimetler verir, saltanat verir. Elçisini gönderir. Ayetini indirir, suresini indirir. Kabul etmezler ve inkarları devam ederse o zaman cezalandırır işte.
Sure Rum ayet 11. Allahu yebdeul halka sümme yu'idu. Allah yaratıkları yoktan var edendir. Öldürüp tekrar diriltecek olandır. Sümme ileyhi turcaun. Sonra dönüşünüz ona. Yoktan var edilen bizler. Bütün dünya. Yaratan Allah. Ölüp de dirilecek olanlar bizler. Bizi öldürüp de diriltecek olan yine Allah. Huzuruna çıkacağımız Rabbimiz Allah ve biz onun huzurunda olacağız ve hesabımız görülecek. Sure Rum ayet 12. Ve yevme yekumus sa'a ve yevme tekumus sa'a. Kıyamet koptuğu an yüblisül mücrimun, günahkarlar ümitsizliğe düşecekler. Eyvah diyecekler, bitti her şey, bitti. Ne yapalım şimdi? Ne edelim? Geri dönüş mümkün değil, iman mümkün değil, kaçış mümkün değil, kurtuluş mümkün değil. Bitti işte, bitti, her şey bitti. Sure Rum ayet 13. Velem yekun lehum min şurakâihim şüfeâ'u. Allah'a ortak koşup da ibadet ettikleri varlıkların şefaat hakkı da olmayacak orada. Bağışlama yetkisi de yok. Yani o gün herkes Allah'ın huzurunda. Yeryüzündeki yetkililer, yeryüzündeki şefaatçiler, yeryüzündeki bağışlayanlar, yeryüzünde azap edenler, yeryüzünde ceza verenler, yeryüzünde affedenler, yeryüzünde keyfine göre hüküm verenler de orada Allah'ın huzurunda. Ve kânû bi şirkâihim kâfirin. Bütün insanlar da Allah'a ortak koştukları o varlıkları inkar ederler. Keşke siz bize gelmeseydiniz. Keşke biz de sizi ilah tanrı kabul etmeseydik. Keşke Rabbimizin sözünü dinleseydik, peygamberin sözünü dinleseydik de sizin yolunuzdan gitmeseydik diyecekler. Ama bitti işte, yok. Geri dönüş mümkün değil ki. İşte ümitsizlik orada, eyvahlar orada. Müslümanın akıllılığı burada işte. Müslüman bu ayetleri okur. Aman ya Rabbi der, o gün ümitsiz olmayalım. Ben bugün sana döneceğim. Beni affet, beni bağışla der. Rabbim de bağışlar. Umulur ki. Çünkü yönelen, kendisine ibadet eden, tövbe eden herkesi bağışlayacağını söylüyor. Sure Rum ayet 14 ve yevme tekumussâ, kıyamet koptuğu gün yevme izin yeteferrakun, o gün insanlar gruplaşırlar. Ayrı ayrı. Kıyamet koptu, herkes öldü, dirildi mahşerde ve evet insanlar ayrıldılar.
Sure Rum ayet 15. Feemmellezine amenu ve amilus salihat. İman eden, salih hayat yaşayan Müslümanlar fehum fi ravdatin yuhberun. Bağlar, bahçelerde ağırlanacaklar. Ağırlanma ne? Yani misafir edilecekler. En kıymetli, en değerli misafirler olarak bağlarda, bahçelerde, pınarlarda, en güzel, en güzel yerlerde, cennet bahçelerinde onlara nimetler sunulacak. Allah'ın misafiri olacak Müslümanlar. Meleklerin misafiri olacak cennette. Çünkü dünyada iman ettiler, salih bir hayat yaşadılar. Allah'a şirksiz kavuştular. Allah'a şirk koşmadan ona ulaştılar. Sonuçta günahkar olan Müslüman da, günahı sevabından az olan ve direkt olarak cennete giden Müslüman da zaten onlar hemen cennete gidecek. Diğerleri de sonunda bu şekil bir cennete ulaşacaklar. Ama kafirler, ama müşrikler, ama Yahudiler, ama Hristiyanlar, Allah'ın ayetlerini inkar edenler ise onlar cehennemde ebediyen kalacaklar. Ya Rabbi bizi cehennemden koru, cennetine girdir. Ve bundan sonra yani insanlar gruplara ayrılmış, diğer grupta olan yani kafir olanlarınla ilgili değerlendirme ve ayrıca surenin diğer ayetleri inşallah okumaya devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.